Merhaba, bakın biz nereye geldik? Yahu burası tuvalet.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bakın ördekler.
Biz video yapamıyoruz bu aralar arkadaşlar. Çünkü bizim PlayStation'ımız bozuldu.
Yapamıyoruz. Bakın biz spor yapacağız.
PlayStation'ı garantiye verdik.
Orada arabalar var. Orada da spor yeri var.
Evet, garantiden PlayStation geldiği anda oyun videoları gelecek arkadaşlar.
Evet.
Kusura bakmayın şimdilik.
Arkadaşlar hangi videoyu istiyorsunuz? Mortal Kombat mı istiyorsunuz? Street Fighter mı istiyorsunuz? Hello Neighbor mı istiyorsunuz?
Evet, oyun geldiği zaman geriye hangi oyun videosunu istiyorsanız onu çekeriz arkadaşlar.
GTA 5 mi istiyorsunuz?
Biz şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Bakın,
Bakın orada ne var? Araba var.
deniz kenarına geldik.
Ben buraya bir kere gelmiştim.
Sular erimiş, buzlar erimiş.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz bir kere video çekerken önceki videoda benim bir yerim kanamıştı burada. Bakın yine kanadı.
Evet. Bugün yine düştük arkadaşlar biz.
Geçmiş. Bakın.
Ha burası bak, yine düştük biz burada.
Bakın. Yine düştük.
Evet, elimizi çarptık yere. Koşarken böyle bizim burada kış günü
Ben evden çıkarken düştüm, taşlar var.
kar yağdığı zaman kış günü taş atıyorlar, çakıl atıyorlar yere.
Taşların üstüne.
Arabalar kaymasın diye.
Onları bir temizleseler olacak.
İşte onları temizlemediler. Yerler çakıl.
İnsanların eline cam batacak.
Evet, düştüğümüz zaman da böyle oluyor.
Baba sonra bak oraya gidelim arabaya. Bakın orada ördekler var.
Nereye gidelim? Evet, ördekler.
Sonra o arabalara gidelim.
Bu şu var ya arkadaşlar, şunu suyun içine atıyorlar. Hava ısındığı zaman yaz günleri. Bunun üstünde yürüyoruz ve suya giriyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Burada hiç suya girme videomuz yok bizim.
Babacığım.
Evet yavrucuğum.
Hayır, çünkü burası su soğuk ve oraya gidelim spor yapmaya.
Spor mu yapacaksın sen şimdi?
Sonra da oraya gideceğiz spor.
Ama hava biraz serin, terletmeyelim kendimizi bence.
Yok terletmeyiz. Terlemeyiz ki.
Sonra hasta oluruz.
Hasta olunca video yapmazsan demek hasta olur.
İşte hasta. <laughs> Ya uzun zaman bakın burada yumurta herhalde buradan civciv çıktı yumurtanın içinden Efe. Bak civciv çıkmış yumurtanın içinden.
Biliyorum onda bende de vardı. Ama biz çıkardık, onlar kayboldu.
Buradaki ördeklerden ördekler var.
Baba yaz günleri buraya bir şey koyuyorlar. Sen tutuyorsun, onlar yapıyor, yukarı kalkıyorlar.
Evet.
Lan abiciler buraya köprü yapsanız da var.
<laughs> Burada suya girmek için şey vardı ama onu kaldırmışlar. Böyle ördeklerimiz var.
Baba gel.
Nereye gidiyorsun?
Spor yapmaya tabii nereye gideceğim?
Spor mu yapacaksın sen şimdi? Ay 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 ay.
Başka nereye gideceğim?
Efe spor yapacak arkadaşlar.
Hayır, benim mimliğimi almazlar.
Bizim havalar ısınmaya başladı.
Bütün havalar sıcak olmaya başladı ya, birlikte bisiklet sürme videosu.
Evet, daha soğuk ama ısınmaya başladı. Karlar eridi.
Gelin size bir şey göstereceğim.
Nereye gidiyorsun? Evet. Ne yapıyorsun sen şimdi böyle?
Spor.
Spor. Aferin sana. Senin boyun ermiyor ona ama.
Evet ya.
Eriyor. Başka hangi spor aletleri var? Fazla değişik bir şey yok.
Ben bir kere önceki videoda orada düşmüştüm.
Ayağına vurmuştu senin o.
Baba yardım et istiyor.
<laughs> Ayağına vurur bakalım o. Hah, yavaş yavaş bir şekilde in oradan. Aferin sana.
Bakın ben buna bineceğim.
Nereye gideceğim? Hangisine? İttiriyorsun ayaklarından kendini. Ya, ama öyle yapma, ayağını kıstırırsın bak. Aşağı tutuyorsun kendini ha. Soğuk değil mi? Birazcık soğuk. İşte arkadaşlar böyle spor yapıyoruz biz de.
Bakın ben buna bineceğim.
Heh,
Ayağımı vurdum.
bisiklete bin. Dikkat et. Hadi bakayım bin bisiklete. Arkadaşlar şimdi Efe düşecek. Beğenin bakayım. Beğenin de düşmesin. Abo nasıl koşuyor? Yavaş be. Hey.
Ne?
<laughs> Yavaş düşeceksin. Arkadaşlar sizin
Buna duracağım.
ya nasıl bir yardım edeyim mi?
Düşeceğim baba. Evet.
Hadi durdurdum ben onu.
Düşeceğim.
Durdurdum. Tutuyorum ben onu. Bıraktım. Şimdi gel göğüs hareketleri yapalım. Şuna bin, şuna bak bak bak, şuna bin, şuna.
Bu mu?
Ha bin ona. Ha şöyle. Ha ellerini kaldır bakayım bana yavrum. Böyle ellerini kaldır yukarıya. Şöyle yap ellerini. Ha şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar, beğeniyor musun videolarımızı? Abone olmuyor musunuz? Abone oluyor musunuz?
Cidden ben buradan düştüm.
Evet, bir kere düştün oradan ama sen daha küçüktün.
O zaman 4 yaşındaydım, artık 5 yaşına girdim.
Artık 5 yaşındasın, evet.
Ben buradan düşmüştüm.
Düşmüş müydün orada?
Bakalım, bakalım.
Hadi buradan da sallan bakayım.
Allah. Şuna binelim.
Sonra arabaya gidelim mi? Ben bak.
Baba şunu bana tutur musun?
Aa şöyle. Boyun ermiyor ama böyle düşünce <laughs> arkadan vuracak sana.
Baba arkadan sallar mısın?
Evet. Gel burada salla götünü. Bak burada götünü sallamaya yer var.
Lan götleme lan, videodayız.
<laughs> Şurada götünü salla bakayım. Ha, çevir götünü. Çevir. Çevir. Hatta buradan bakayım sana ben. Çevir çevir çevir. Ha şöyle. Hadi gel arabaya gidelim.
Lan niye şimdi oraya gideceğim?
He, oraya gideceğiz şimdi.
Sonra sallanacağım.
Hadi burada da salla götünü. Oo, cangır cıngır cangır. Nereye gidiyorsun ya? Ha, orası bak şimdi. Durduramam seni bak. Tutamam orada ha. Şimdi sağ sol götünü sallıyorum burada gene. Sağ sol ha şöyle. Ha bak. Evet. Ama gerçekten soğukmuş Efe.
O düşeceğim.
Dedim ya ben sana düşeceğim soğuk orası diye. Şimdi dur dur durduramadım. Hoppa durdurdum.
Gelin oraya gidelim.
Nereye? Üşüdüm mü ya? Çek onları çek. Uzat.
Nasıl ulaşacağım? Neyse.
Geriye doğru ha. Ha çek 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 çek. Ha şöyle. Öbürünü de al. Geri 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 çek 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 çek. Çek çek. Ha onlar öyle ağır ki. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hafif bir şey değil bunlar.
Ona bineceğim.
Gerçekten ağır. Bakmayın Efe'nin öyle salladığına. Efe bütün spor aletlerini gezdi bugün.
Ona bineceğim.
Ona da bin yavrum. Ha şöyle. Düşme orada.
Baba yardım et.
Aşağı doğru yavaş yavaş in. Aşağı deyin diyorum, yukarı çıkıyor bizimki.
Sakın güldürme, düşerim.
Efe. Sakın güldürmeyin, Efe düşer ha. Aşağı in diyorum, yukarı çıkıyor. Yukarı çık Efe. Şimdi aşağı inecek arkadaşlar. Hoppa hoppa kaldırıyor kendini. Dur bakayım. Kaldır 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 kaldır. Şimdi düşecek arkadaşlar. Kaldır kaldır kaldır. Haydi. İniyor aşağı. Hah atladı. Elini de vurdu.
Ne yapalım şimdi?
Şimdi oraya gidelim.
Nereye oraya?
Oradaki şey var ya hani araba.
He, oradaki şey arabaya mı gidelim şimdi?
Hı hı. Sonra sallanacağım orada.
Sonra sallanacaksın orada.
Arkadaşlar like
Like atmazsanız böyle tırmanırım, pantolonları yırtarım da. Ha.
atmazsanız tırmanırım pantolonlarımı yırt.
Bak şimdi. Sakatlanmaya yer arıyor Efe arkadaşlar. Bak şimdi hoppa. İyi. Ben nereden geçeceğim?
Sen oradan gel, bekliyorum seni.
Oho, ben de oradan geçeyim. Ben de kapıdan geçeyim. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar.
Videoları orada challenge yapacağım.
Evet.
Işınlanmış gibi olacak.
Çok 20 dakikalık yarım saatlik video yapmamak amaçlı 10 dakikalık video yeterli diyorum ben. Biz burada videoyu sonlandıralım.
Evet, sonra oraya gideceğiz orada.
Evet, bir dahaki videoda ha orada <laughs> arabada devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamam, bay bay demeyelim ama orada bay bay.
Evet.
Orada biraz video yaparız, orada bay bay.
Orada da video yaparız. Şimdilik bu videoyu sonlandıralım Efe'cim.
Evet, oraya gidelim, videoyu başlatalım.
Bay bay diyelim burada. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar like atmasanız babama kum atarım.
Atma bana kum. Görüşürüz bir dahaki videoda. Abone olmayı atma, kum atma bana, kum atma lütfen.
Görüşürüz. Like atmazsanız babama bir sürü kum atarım yüzüne.
Atma bana kum atma, istemiyorum kum ben. Hadi bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Kumlar yıkar. Görüşürüz.